Geçirdiği kalp krizi sonucu üç Temmuz iki bin yılında, elli beş yaşındayken vefat eden Kemal Sunal, ölümünün yirmi iki N C İ yılında Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki kabri başında anıldı. Kızı Ezo Sunal, oğlu Ali Sunal, eşi Nazlı Sunal ile aile yakınları ve sevenlerin katıldığı anma öncesinde, Ali Sunal basın mensuplarının sorularını yanıtladı. kırk dört yaşındaki Ali Sunal, şu ifadeleri kullandı: daha da artarak devam eden bir özlemle anıyoruz. Ezo Sunal ise, yirmi iki yıl deyince sanki çok zaman geçmiş gibi geliyor ama her yıl daha da artarak devam eden bir özlemle anıyoruz. Ve görüyorum ki sevenleri de o şekilde. Hep aynı şeyi söylüyorum, kocaman bir aileyiz. Arayan, mesaj atan, sosyal medyadan paylaşımlarıyla destek olan, dua eden herkese de buradan çok sevgilerimi yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum, diye konuştu. Güldür Güldür'de duygulandıran Kemal Sunal anısı. Gül Sunal geçirdiği kaza nedeniyle katılamadı. Gazetecilere de ayrıca teşekkür eden Ali Sunal, annesi Gül Sunal'ın katılamamasıyla ilgili soruya ise, talihsiz bir kaza geçirdi. Kaburgasını kırdı, düştü. Ona da buradan geçmiş olsun diliyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin. Gelemedi, selamlarını yolladı. En kısa zamanda onunla da geleceğiz, açıklamasını yaptı. Okunan duaların ardından Ali Sunal ve ailesi, başsağlığı dileklerini kabul etti. Kemal Sunal'ın ölümü. Kemal Sunal, hayatı boyunca yaptığı yolculuklarda daima kara taşıtlarını tercih etmiş, uçak ve deniz taşıtlarından korktuğunu dile getirmiştir. Çeşitli festivallerde, ödül törenlerine kara taşıtıyla yetişemeyen sanatçının uçak fobisi yaşamı boyunca yenemediği bir korkusu olarak kalmıştır. üç Temmuz iki bin tarihinde, Balalayka isimli filmin çekimleri için bindiği Trabzon uçağında kalp krizi geçirmiştir. Ölümüne bir dizi ihmaller zincirinin neden olduğu düşünülmektedir. Zeki Alasya, Sunal'ın vefatıyla ilgili görüşünü şöyle dile getirmiştir: Kimseleri filmin çekileceği yere otobüsle gitmek sıkıntısında bırakmamak için kendini zorlayarak bindi o uçağa, imkanı yok binmez. Kemal Sunal cimri iddiasına Gül Sunal'dan yanıt.